Ah,
<laughs> Ay Feridun beni güldürdün ya, daha utanmadan. Bir şey demiyorum yani sana. Aslında sen buraya oturmalıydın.
Onun.
Hava da bugün ne güzel değil mi Feridun?
Evet. Bahardan gelen bir hava var.
Aynen. Bu güzel havayı biz de kaçırmayalım. Kahvelerimizi içelim.
Evet.
Cezanı ver. <laughs> Senin kahve bana gelmiş, çok şekerler.
Değişelim. Ben de diyorum bu niye çok acı?
Eşimin şekerli kahvesini ben içmişim. Şöyle yapayım. Onunki şekerli, benimki şekersiz. Onunkini ben içmişim yanlışlıkla. Değişti kahveleri.
O ne ya?
Ne o?
Bina sanki yan yatmış gibi fabrikada.
Yoksa yan mı yaptı Feridun? Belki de yan yaptı. <laughs>
Karşıya seyredince
Yüksek sesle konuştum.
ağaçları kesince açıldı ağaçlar.
Evet. Yalnız bugün iyi temizlik yaptım değil mi Feridun'cum?
Evet.
Bir tanesi de bana yazmış ki şeyden, Instagram'dan halı yıkamacı birisi yazmış özelden. Uğraşmayın bu günde, biz yıkarız sizin halılarınızı. <laughs> Biz varken niye uğraşıyorsunuz yazmış. <laughs>
Doğru.
Ama ben yolluklarımı yıkıyorum zaten. Diğer halımı veriyorum yıkamaya.
Oo, çok güzel bugün. Yaz gelmiş.
Aynen, yaz gelmiş buraya. Çanakkale'ye yaz gelmiş. Bazı ülkelerde kar var. Türkiye'de. Birçok yerde kar var şu an.
Ne çocuklar?
Şurada komşunun çocukları. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim bu arada arkadaşlar. Kocam da görünmüyor. Şöyle çekileyim kenara. Çünkü 1,5 kilo almışım. O yüzden sabah hiçbir şey yemedim değil mi Feridun'cum?
Evet.
Şekersiz kahvemi şimdi içtim. Birazdan yemek hazırlayacağız. Ben kendim kısır yiyeceğim. Kısır hazırlayacağım. Onu da çekeceğim zaten. Feridun'a da artık yemek hazırlarız. Değil mi canım? Ne istiyorsun?
Aynen. Şöyle
Kötü bir şey deme sakın.
işi
Eşim Feridun bu arada. Tanıştırayım. Artık vloglarımıza Feridun'cum da çıkabilir arada. Değil mi canım?
düşünmem lazım.
<laughs> Sen bir düşün bu işi. <laughs> Arada sen de yemek hazırlarken çıkacaksın.
Tabii ki. Ne demek? Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Senin şekerli kahveden bir yudum almışım ama.
Olsun.
Acı kahvemizi de içtik. Şimdi çocuklar da içeride. Başımıza fazla güneş geçmeden biz de içeri geçelim.
Aynen. Aynen.
Sen bunları götür. Ben de telefonumu alıp geleyim. Hemen kısıra başlayacağız. Kısır yapacağız şimdi. İçeri geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben bir de. Şurada da halılarımı yıkadım. Şöyle dışarısında. Birazdan bahçeye marul almaya ineceğim. Şöyle. Komşular orada oturuyorlar. Şöyle komşu da çamaşırlarını yıkamış. Ben de koltuk örtülerimi attım. Koltuklarımı sildim. Halılarımı yıkadım. Yaz temizliklerine başladım. Mutfak dolaplarımı sildim bugün. Bugün çok çalıştığımı düşünüyorum. Şöyle banyo Şöyle ben tazecik marullarımdan kopardım. Evde de vardı ama kendi bahçemden koparmak istedim. Şöyle siyah marullar da çok güzel olmuşlar. Onlardan da alayım. Soğanlarım.
Şöyle şunlardan alalım. Bol marullu bir kısır yapalım. Maydanozlarım. Bahar gelince bitkiler de coşmuş. Şurada var bakın. Çok güzel. Mis gibi. Baklalarım yine çiçekte. Gerçekten kendi ektiğin gibisi yok. Birkaç da roka alayım da salatada kullanmak için. Bunlar da yeni ektiğim ıspanaklarım. Çileklerim yine çiçek açmış. Şuradan da alalım birkaç. Şurada bir dereotu bitmiş arkadaşlar. Onu da toplayalım da kısırda kullanırım. Isırgan otlarım. Bunlarda da börek yapıyorum. Güzel oluyor. Soğan almıyorum. Soğan evde de var çünkü. Şöyle birkaç daha alayım. Yeter bu kadar marul. Evde de var aslında. Annemden getirmiştim. Ama bunlar daha taze göründü gözüme. O yüzden kendi bahçemden almak istedim. Şöyle göstereyim bahçemi. Bu da nektari ağacım. Çiçek açmış. Eşim budamasını yaptı. Bu kendi kendisine bitti. Bizim bahçede bitti. Ama çok meyve veriyor. Eşim de bunu her sene buduyor. Bütün komşulara dağıtıyoruz. Kendimiz yiyoruz. Çocuklar falan. Şöyle sarımsaklarım. Baklalarım. Komşunun serası. Şunlar da yine komşunun sarımsakları. Bana kopar diyor ama ben onunkinden almayacağım. Ben kendi bahçemden hemen 2 tane 3 tane alıp onları da kısırda kullanmak için tat versin diye.
Şöyle gidiyorum artık apartmana doğru. Böyle arkadaşlar. Hem apartmanda oturup hem bahçemiz olması çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle bu gülleri de köyden getirmiştim annemden. Aynı sefa bitkisi de çiçek açmış. Şöyle. Ben şöyle kendimi de çekeyim. Ellerim dolu. Kapıyı hızlı bırakınca ellerim dolu çünkü. Yani bugün işim hiç bitmedi. Sabahtan beri halı yıka, mutfak dolaplarını sil, koltukları sil, çamaşır as. Şimdi yemek hazırlayacağım. Eşim ne zaman yediydik yemek diye bana soruyor, çok oldu diyor. Elimde anahtarım var ama zile basayım. Ecrin Su, şu saçını başını bir düzeltseydin annem ya. Mutfağım biraz dağınık arkadaşlar. Merdiven çıkınca yoruluyorum. Hemen yıkayıp kısıra başlıyorum. Bir tane örümcek gelmiş. Mevacığım nereye anneciğim?
Evet.
Annem.
Ne yemek yiyorsun ya?
<laughs> Prensesim. Bugün hiç ilgilenemedim prensesimle. Bugün hiç kucaklayamadım bile.
Babam burada tatlı şeyler var.
Evet babası, ben hemen yemeğe geçiyorum, tamam mı babası?
Evet hadi. Biz de televizyon seyredelim.
Hadi siz de televizyon seyredin. Hemen kısıra başlıyorum arkadaşlar. Önce bulaşıklarımızı makineye. Evet. Hemen yıkamaya başlıyorum. Şöyle sarımsaklarımı keseyim. Taze sarımsak.
Biraz orada çok sıcak oldu su da. Biraz orada ilgilendiğim zaman iyi oluyor. Virüs nedeniyle evde kapalı kaldık. O yüzden biraz ben de temizliğe verdim kendime. Bugün biraz temizlik yapayım dedim. Bari yaz temizlikleri bitsin dedim yani. Bir de kışa girerken yıkarım halılarımı falan. Su da ya çok sıcak oluyor ya çok soğuk oluyor. Bir türlü ayarlayamadım. Şimdi ben bunlarla güzel bir kısır yaparım. Zaten kanalıma da kısır videosu koymamıştım sanırım. Yeni olduğu için kanalım. Hem kısır videosu olsun. İsteyenler bakıp yapabilir. Şunların güzelliğine bakın. Şimdi ben bir defa yıkadım. Bir defa daha yıkıyorum. Şöyle kabıma suyunu alayım. Şöyle biraz sirke ilave ediyorum. Şimdi tekrar yıkayıp sirkeli suya atıyorum. Mikrobunu kırsın diye. Şöyle.
Şimdi bu suyum kaynak. Bu kaynak suyumdan biraz alıyorum. Şimdi marulum kenarda sirkeli suda biraz beklesin. Diğer yandan ben şöyle kısırlık bulgurumdan şöyle alıyorum. Bir, şöyle 2 bardak bulgurumu kabıma aldım. Suyum kaynak. Şöyle bir, şöyle ince ince doğruyorum. Domatesimiz de keşke yazdan kendi bahçemizden olsa, doğal olsaydı. Ben pek böyle hazır sevmiyorum ama görüntü olsun diye bir tane kullanacağım. Bu arada ben domates falan da almıyorum arkadaşlar. Dün eşim köye gitmişti. Babam sağ olsun benim pazarcı olduğu için. Limon, havuç, domates hepsini babamdan. Yani çok sağ olsun babacığım. Yani hiç eli boş göndermiyor. 2 adet soğanımı ben şu şekilde orta boy soğanımı yani soydum bu şekilde. Şimdi onları hemen doğrayıp tavama alıyorum. İnce ince doğruyorum.
Bir tanesini doğradım. Şöyle diğerini de. Özellikle kısırın içinde şu soğan çok küçük olması lazım. Biraz büyük olunca sevmiyorum ben. Yani görmemem lazım o soğanı benim. Gördüğüm zaman sevmiyorum. Evet. Soğanım şu şekilde kavruldu. İçerisine şöyle bolca domates salçası ilave ediyorum. Şimdi baharatlarını ilave edeceğim. Şu şekilde pul biber, kimyon, şöyle bir tatlı kaşığı nane ve biraz kekik ilave edip karıştırıyorum tekrar. Salçamı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi iç malzememiz hazır şu an. Hemen yeşil soğanımı doğramayı unutmuşum arkadaşlar. Tahtamı da yıkamıştım, kaldırmıştım ama şöyle elimde doğrayacağım. Ben yeşil soğanımı doğrarken şöyle ince ince doğruyorum. Yeşil soğanımı doğrarken dışarıda da kısırlık bulgurumuz, yani hazırlamış olduğum bulgurum soğuyor.
Şimdi bütün malzemeyi buluşturma zamanı. Bol malzemeli oldu arkadaşlar. Bulgurumuz kabardı arkadaşlar. İçerisine hemen şöyle salçamı ve baharat karışımımı, soğan karışımımı ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Ve soğuması için balkona çıkartıyorum. Bir 5 dakika durması yeterli. Şimdi bütün malzemeyi buluşturma zamanı arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Ben eldivenimi taktım. Şimdi şöyle iç harcım hariç bütün malzemeyi buluşturdum. Şimdi marulunu ilave ediyorum. Yani sanırım biraz fazla oldu ama. Ve şöyle artık eldiven kullanmıyorum. Kaşık yardımıyla malzememi iyice karıştırıyorum. Yani bunu yediğiniz zaman hiç ekmek yemeye ihtiyacı duymuyorsunuz. Tok tutan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten az önce tadına da baktım. Çok güzel. Gördüğünüz gibi bol yeşillikli kısırım hazır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.